Herkese selam arkadaşlar. Ben Kerem, bugün efsane videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar P U B G Mobile Lite oynayacağım. Ve arkadaşlar ilk maçı şeye girmeden arkadaşlar, çünkü e, ana ekranda arkadaşlar ekran kaydını açınca oyundan atıyor. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar oyuna girene kadar. bir, iki, e, arkadaşlar size üç tane ses vereceğim ve bunların ne ses olduğunu yoruma yazın. Birinci ses, ikinci ses, üçüncü ses. Ve arkadaşlar bunları yazın. bir, iki, üç diye bunları yazarsanız çok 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 sevinirim. Maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada L G S'ye girecekler var mı? L G S'ye girecekler altta yoruma bekliyorum. Şarjım beş. Dayanacak mı? Ben de bilmiyorum. Şu giriyoruz arkadaşlar ama dayanır. E, win, al, win alsam da almasam da bu video geliyor. Net geliyor hem de. Çünkü video şimdi girelim seri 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 seri. Direkt buldu arkadaşlar. Bakın bir daha tekrarlıyorum. bir, iki, üç de bu. Ve hepsini bilen arkadaşlar gideceğim. Ee, kanalı varsa kanalına abone olacağım. Yorumuna kalp atacağım. Arkadaşlar adamsınız. Activated. Dördüncüsü de var arkadaşlar. Activated. Hemen arkadaşlar bunları yazırsınız. Çok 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 sevinirim. beş şarj dayanır. Düşük güç moduna, e, düşük kill moduna açayım, böyle yapmam yok mu? Evet arkadaşlar şöyle şurada biraz böyle tam ya. Şöyle oynayacağız arkadaşlar. Sen de özledim sen de ismim var semaverimde. Oğlum lan ben daha yeni o. Pink. Ne yapıyor bu Pink? Aklına bir cani. Abi şuradaki skin'i ben iki kere aldım arkadaşlar. Şu yukarıdaki skin'i. Vallahi hatta ikisinde de bir tane arkadaşımla oynadım. O da ölüs ölüs. Şöyle bam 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 nereye gidiyoruz? Şuraya giderim. Direkt de atlayabilirim ama ben buraya gideceğim. Fight istiyorum. Direkt at, direkt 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 direkt. Hop atlıyoruz. Arkadaşlar şöyle atlamayı unutmayın. Böyle atlarsanız bakın şimdi iki yüz ona kadar çıkacak. Kilometre saniye. Aa, iki yüz on diyorum pardon. yüz ona kadar çıkacaktı ve bayağı da çıktı. Düz atlarsınız arkadaşlar böyle üç yüz falan. Lan! Aga be ben yanlış yere gittim. Uf, aa ben unuttum ya. Şurayı unuttum ben. Tokyo'ya geldik. Neyse bir şey olmaz. Bir de bir bakıyoruz alanı buraya atıyor. Uf çok iyi. Çünkü oradan e, alana falan gelmek zor arkadaşlar. Şöyle al loot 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 loot.
Arkadaşlar burada taktiğiniz ilk şey olmalı. İlk odaları gezeceksiniz. Odaları gezdikten sonra şeye geçeceksiniz. Yukarıya. Şöyle. Her yere bakın. Her yere bakın. Şimdi yukarıya çıkabilirim. Yine oda. Agacım ya. Ver artık bize bir şeyler. Şunu uzatalım. Şunu şey yapalım. O M altı. Sevmem. Olacağım. Lan. O dört x. Uy dört x. Lan. Aha bir dakika adam var. Arkadaşlar mini haritaya bakın. Oy! Başta gördüğüm adam. Buradan çıkacak. İçinden geçtik. Bir tane daha adam. Oğlum burada bir sürü adam var. Arkadaşlar burası feci şu an. Çok pis karıştı burası. Ya bot kapışması. Da ikisini de çalarım. Bu bir. Bu da bot zaten. Bu da iki. İkisini de çaldım. Güzel. Burada yine adam var ama ya herhalde. Oo, imkansız abi. Hop nasıl gidiş ama. Şurada araba. Oo, motorumuz var zaten. Tamam tamam. Şu motora binelim. Şu motor işaretlensin burada. Güzel. Ulan kapı zannettim. Bak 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 bak. Buraya lootlamış. Buraya lootlamış adam. Şöyle git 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 git. Aa, ağrı kesici salak hiçbir şey almamış ama. Aa, sıkar sıkar sıkar. Sıkar iyi sıkar iyi. Bir tane daha adam var. Hem de burada. Arkalamaz ne iş. Nerede lan bu? Adam nerede? Şurada mı? Burada değil. Aha. Ay pompalısı var mıdır ya? Kaçtı galiba. Kaçtı o kaçtı. Ama o adam var ya bizim için tehlike. Tamam. Ya gerçekten bot muydun ya?
Tamam, botu da kestik. Dört leş güzel. Oho, M dört yüz on altı. Alırım. Go go go. Şu M P'den dört çıkart abi seri. Loot'um çok az değil mi orada? Abi. Bana oradan bir şey çıkar mı? Bak abi şu arkada da fightlaşıyorlar. Ben şuraya gideceğim. Bir sniper'ımız var mı ya? Orada şarjımız dört. Bir sniper'ım var, bir sniper'ım var. Hop hop hop. Kral hayırdır. Lan adam zannettim merdiveni. Çık çık. Tıkaç. Oo, dikey tutamak falan. Güzel güzel güzel. Olur olur. Yürüyüz yürüyüz. Thompson. Ellerini aldık. Vektör. Bir Thompson daha. Lan. Hocam bir kar doksan sekiz yok mu? Ne? Lan bir kar doksan sekiz yok mu dedim. Kar doksan sekiz geldi. Abi ne kadar temiz adamım ya. Kalbim çok temiz benim. Arkadaşlar ne oldu? Yok mu bir kar doksan sekiz? Hadi bakayım. Buggy var. Buggy yerine motorla gitmek daha güvenli. Motor alacağım. Ee, şuralara falan baskına gideceğiz. Gitmem lazım yani. Baskına gideceğiz diye gitmemiz lazım. Çünkü lootumuza bak abi. Çok gerekli loot bu arada. Efsane gerekli loot çıktı. Herkesi temizledik burada zaten. Sür. Tamam, şu işaretlediğim yere doğru gideceğim. Lan bekle botçuk. Bot bot. Neredesin bot? Lan. Kral. Ne yapıyorsun botçuk? Niye full bot ya? Aslında arkadaşlar düşük de değilim. Altınım. Hiç düşük değilim. Abi üç level şey vermiş. Adamın üç level'ı içinden geçti. Keşke kafaya vursaydım. Görmedim ki abi. Agi görmedik Agi. Hocam nasıl uçuyorum? Hocam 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 hocam. Devrilme. Bak devrilirse ölürüm. Tamam. Abi dönmüyor lan. Şunun arkadaşlar spam gibi koyacağım. Tamam, spam gibi koyduk şuraya. Buraya basmaya geldik mağara. Tamam, o alan da buraya attı, güzel. O bak buraya gelmişler. Bir bakıyorum yukarıda adam var. S on iki K'da. Dere dere harbi varmış. Şimdi gel bakayım nerede bu?
Buradan bakma gerek yok. Aa, arkam var. Hadi Sonic A G G. Hadi bakayım ağla. Orada Kar doksan sekizde odaklayamadım. Saçma bir şekilde. Ogo. Buraya bomba geldi. Bomba geldiyse burada adam var demek. Aha. Aga be ölmedi. Bombam yok. Çok açık vermeyeceğim. O zaten şu an cam basıyor. Zorluyor ya. Bu adam zorlayacak bizi. Şöyle bakacağım. Çık lan evden. Mermim biraz var ya. O adam var ya arkadan kaçıyor büyük ihtimal. O arkadan kaç kaçsaydı, e, kaçmasaydı şu an benim içimden geçmişti. Oo, üçlü üç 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 üçlü. Ben niye ben niye konuşamıyorum ya? Üç tak şunu. Şu evde değil mi? Bakalım. Kaçıyordur herhalde. Aha gördüm. O adam değil herhalde ya. Yok yok değil. Aha sıkıyor. Yana açılmış. Arkamda. Ağla lan ağla. Ağla tamam mı? Önündeki bottu değil mi? Herhalde bottu. Lan bir kit yok mu? Allah belanı versin. Yat aşağı hadi. Abi ya bu ne? Abi beş tane kitim varmış. Ben diyorum kitim yok mu? Bas abi bana şu an uğraşamam. Oğlum efsane lootum var. Şu adama bir hafif bakalım.
Ve güzel gidiyoruz. İnşallah şarjım bitmez ya. O üç level güzel. Arkadaşlar bakacağım. Şarjım üç tane, şarjım bitmiyor. Çok iyi. Şöyle alana gidiyoruz. Baksanıza beş, dört tane de ağrı kesici var. Win gelir ya bence. Allah. Ne oluyor? Win inşallah gelir. sekiz killim var. Şu an büyük maç geçiyor. sekiz kill. Şöyle gideceğiz. M on altı ile adam vurdu. Lag giriyor arkadaşlar. Oy, yolunu verdi bana. Tamam. Lag giriyor ama ya. Lag giriyor. Girdiği için sıkıntı. Ve abi olanı verdiği yere baksanıza. Full açık alan verdi. Bir tek şu cover var. Ağaç. Oy, A V M. Yandık. Burada adam A V M'yle. Bir dakika. Önümde lan. Önüm şu evle, şurada gözüküyor mini haritada. Şurada herhalde. Onun A V M'sini almamız yok mu? Gördüğü gibi kafamızı indirir. Ama üç level kaskım var. Redstone bak düşme. Aa, adam Redstone öldü aga be. Ben yatacağım. Abi o adam aha yine sıktı. Şuradan galiba. Yo. Bak abi o adam bayağı sıkıyor. Şu gölün oradaki. Oğlum bu evdeyse yandım ama. Bayağı da sıkıyor. Ben niye açık dürbün açtım ki? Çok sıkıyor. Arkam S on iki K. Hayır. Ne yapacağız? Arkadaşlar. Ne? Aha bir dakika. Adam adam. Şurada adam var. Çok açayım abi ya. Sıktım biraz. Hiç ama ya. O, o adamda S on iki K var abi. Evine de rushlanma o zaman. Beni gördüğü gibi alacak o adam. Bir S benim niye? Aha. Bilmiyor beni bu arada.
Kalkar mısın böyle? Alan onda. Niye kalksın ki? Alan verdiği yere bak. Adam tam adama verdi alanı. Şarjım var zaten. Abi ya, nereden vurdu? Arkadaşlar final alamadık. Aga be, yatıyormuş. Dördüncülük. Az önce arkadaşlar yanlışlıkla maçtan çıktık. Ay e, öldüm. O yüzden biraz düşmüşüm. altı yüz yetmiş hasar on üç dakikalık video. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Baştaki sesleri de yaparsanız çok sevinirim. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.